Merhaba arkadaşlar, Sosyal Vadi'ye hoş geldiniz. Ben Hasan Hoca. AYT tarihin ilk videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ÖSYM AYT tarih sorularını genellikle bilgiye dayalı sormakta. Bu nedenle soruların büyük bölümünü bilgiye dayalı olarak hazırladım. Dikkat ederseniz TYT sorularında büyük bölümü yoruma dayalı. Bu nedenle AYT tarihi hazırlanan arkadaşların özellikle bilgi sorularında konuları çok iyi bilmesi gerekiyor. Genellikle sorular hatırlamaya dayalı, yani bilgiye dayalı sorular. Arkadaşlar size tavsiyem videoyu durdurun. İlk önce siz çözün soruları, ardından çözümlerini dinleyin. Böylece konuyu daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Soruların altına verdiğim notlara, hatırlatıcı notlara lütfen dikkat edin. Hazırsanız derse başlayalım. Soru 1. 1. Göktürk Devleti döneminde Budizmi kabul ederek bu dinin halk arasında yayılmasını sağlamaya çalıştığı için tepki çeken hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Bir bilgi sorusu arkadaşlar. 2019 AYT'de sorulan bir soru. Arkadaşlar Budizmi kabul ederek bu dinin halk arasında yayılmasını sağlamaya çalıştığı için tepki çeken hükümdar Tapo Kağan'dır. Bir diğer ismiyle Taspar Kağan diye geçer. Bu nedenle cevap C şıkkı olacak. Bumin Kağan biliyorsunuz 1. Köktürk Devleti'nin kurucusudur. İstemi Yabgu biliyorsunuz Batı'yı yöneten kardeşidir. Mukan Kağan da Köktürklerin en parlak dönemidir. İşbara Kağan da 1. Köktürk Devleti'nin hükümdarlarından biridir. Fakat bu dönemde böyle bir olay yaşanmamıştır. Taspar Kağan döneminde böyle bir olay yaşanmıştır. Cevap C şıkkı. Soru 2. Eski Türklerde hafif suçlara genellikle 10 günü aşmamak üzere hapis veya bedel ödeme cezaları verilmesinin en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Türkler göçebe bir kültüre sahipti. Bu nedenle bir yerde uzun süre kalmamışlardır. Türklerde hapis cezalarının uzun süre olmaması ve bunun yerine bedel ödeme cezalarının verilmesinin nedeni Türklerin göçebe yaşamlarıdır. Bu nedenle cevap C şıkkı olacak. Yani göçebe kültürden dolayı 10 güne aşmamak üzere hapis cezaları verilmiştir. Cevap Ceyhan. Soru 3. Göktürklere karşı sık sık ayaklanan, Uygurlar döneminde uğradıkları baskılar üzerine batıya göç eden ve Karahanlı Devleti'nin kuruluşuna rol oynayan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu biliyorsunuz Karluklardır. Bunlar aynı zamanda Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda rol oynamışlardır. Cevap Denizli olacak. Bakın dikkat ederseniz bu da bilgi sorusu. AYT tarih soruları genellikle bilgi soruları üzerine geliyor. Bu nedenle arkadaşlar soruların büyük bölümü bilgi sorularından oluşmakta. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Soru 4. Orta Asya kültür merkezlerine ilişkin verilen özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi ile ilgili bilgi yoktur? Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk defa bu kültürde görülmüştür. Bu Anav'dır arkadaşlar. A şıkkını eledik. Bu Anav'dır arkadaşlar. A şıkkını eledik. Türklere ait en eski kültür bölgesi olarak kabul edilmekte. Bu da Afanasyova'dır arkadaşlar. Afanasyova kültürünün daha geniş bir alana yayılmış ve gelişmiş şeklidir. Bu da Andronova'dır. İskit kültürünü oluşturan atlı göçebe kültürünün Orta Asya'ya yayılmasını sağlamışlardır. Bu da Karasuk kültürü arkadaşlar. Burada Tagar'la ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. Tagar kültürü de arkadaşlar Türk kültürlerinin gelişmiş ve sentezleşmiş bir hali ve günümüze en yakın olan kültür merkezidir.
Yukarıda bununla ilgili bilgi verilmemiştir. Bu nedenle cevap E şıkkı olacak. Arkadaşlar bunların kronolojik sıralamasını Anav dışında hepsi alfabetik sıralamaya uygun. Kronolojik olarak ilk sırada Anav yer alır arkadaşlar. Ondan sonra alfabetik sıralamaya uygun olarak Afanasyova, Andronova, Karasuk ve Tagar gelir. Anav'ı dışarıda tutarsak geri kalanların tamamı alfabetik sıralamaya uygun. Arkadaşlar burada Karasuk'la ilgili olarak bilmeniz gereken demir madeninin dünyanın birçok bölgesinden önce burada işlenmeye başlamış olması. Karadan aklınıza gelebilir. Demire dokunursanız ne olur? Eliniz kararabilir. Karasuk deyince demir madeni ilk işlendiği yer aklınıza gelecek. Bunu da yeri gelmişken hatırlatmış olalım. Soru 5. İlk Türk devletlerinde Tanrı'nın verdiği yönetim yetkisi olan kutun babadan oğula kan yoluyla geçtiğine inanılmıştır. Bu duruma bağlı olarak ortaya çıkan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Arkadaşlar bu kut inancından dolayı hanedan arasında, padişah çocukları arasında taht kavgaları yaşanmıştır. A şıkkını eledik. B. Veraset hayatının belirsiz olması. Veraset deyince aklımıza ne gelecekti? Varis gelecekti. Yani hükümdar öldükten sonra onun yerine kimin geçeceği belli olmadığı için Türklerde, hanedanın ortak malı olduğu için devlet, bundan dolayı kimin padişah olacağı konusunda belirsizlik yaşanmış. Bu da yaşanmıştır. C. Devletin hanedan ailesinin ortak malı olması. Bu kut inancından dolayı kut babadan oğula geçtiği için hükümdarın kardeşleri, hükümdarın çocuklarının kanları kutsal sayılmış. Çünkü kut inancı babadan oğula geçtiği için devlet de hanedan ailesinin ortak malı kabul edilmiş. C şıkkını eledik. İkili teşkilat sisteminin uygulanması. Devlet hanedanın ortak malı olduğuna göre devlet ikili yönetim şekliyle yönetilmiş. Doğuda hükümdarın kendisi, batıda da kardeşi bulunmuştur. Bu da doğrudur. E. Ülkenin boylar federasyonu şeklinde teşkilatlanması veraset sistemiyle ilgili değildir. Türklerin nasıl teşkilatlandığıyla ilgilidir. Bu nedenle cevap E şıkkı olacak. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi Hunların başlattığı kavimler göçünden etkilenmemiştir? Nüfusu artan Hunlar topraklarının yetersiz kalması üzerine Alanların ülkesini ele geçirdiler. 374 yılından itibaren hükümdarları Balamir komutasında İtil Nehri'ni geçerek batıya doğru ilerlediler. Bu kavimler arasında Persler yoktur arkadaşlar. Bakın bize 374 yılı diyor. Persler milattan önce yaşamış bir millettir. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Karadeniz'in kuzeyinde o dönemde barbar kavimler dediğimiz Vizigotlar, Ostrogotlar, Franklar, Vandallar, Gepitler, Anglo-Saksonlar bunlar yaşıyordu. Persler bu dönemde ne Karadeniz'in kuzeyinde yaşamışlardır ne de zaman olarak bu dönemde Persler var arkadaşlar. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Soru 7. Devleti derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş unvanını kullanan Türk hükümdarı hangisidir? Arkadaşlar 2. Köktürk Devleti'ni Kutluk Kağan yani bir diğer ismiyle İlteriş kurmuştur. Çin'e karşı isyan ederek kurmuştur. Bu nedenle de kendisine İlteriş yani devleti derleyen, toparlayan unvanı verilmiştir. Cevap A şıkkı olacak. Soru 8. İlk Türk devletleri hakimiyetleri altında tuttukları topraklarda ticareti canlandırmak amacıyla hangileriyle anlaşmalar yapmışlar?
İlk Türk devletlerinde Sasanilerle anlaşma yapılmıştır. Bizans'la anlaşma yapılmıştır. Fakat bu dönemde Mısır Orta Asya'ya arkadaşlar uzak olduğu için ve doğrudan bir devlet olmadığı için, aynı zamanda Mısır Bizans hakimiyetinde bulunduğu için, Mısır diye bir devlet olmadığı için arkadaşlar bir anlaşma yapılmamıştır Mısır'la. Bu nedenle cevap 1 ve 2 olacak. Zaten Mısır bu dönemde Bizans'a bağlıydı. Cevap Bursa arkadaşlar. Kavimler göçünün sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar biliyorsunuz kavimler göçü Asya Hun Devleti'nin parçalanmasıyla göç eden bazı Hun toplulukları Alanların yurtlarına gidiyorlar. Bu durum orada bir domino etkisi yaratıyor. Orada bulunan kavimlerin göç etmesine sebep oluyor. 4. yüzyılda işte Ostrogotlar, Vizigotlar, Gepitler, Franklar, Vandallar, Anglo-Saksonlar gibi barbar kavimleri yaşadıkları yerleri terk etmek zorunda kalıyorlar. Avrupa'nın içlerine doğru ilerliyorlar. Tarihte bu olaya kavimler göçü deniyor. Bu olayla neler olmuş? Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor. A doğru. Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı oluşuyor. Etnik yapısı değişiyor arkadaşlar. B şıkkı doğru. Avrupa'da Avrupa Hun Devleti kuruluyor. Kavimler göçü sonucunda Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Bu da doğru. D. Orta Çağ sona ermiş, Yeni Çağ başlamıştır. Yanlış arkadaşlar. İlk çağ sona ermiş, Orta Çağ başlamıştır. Bu nedenle cevap Denizli olacak. Hristiyanlık Avrupa'nın geneline yayılmıştır. Bu da doğru. Yine arkadaşlar kavimler göçü sonucunda feodalite yani derebeylik rejimi de ortaya çıkmıştır. Bu olayla arkadaşlar Batı Roma İmparatorluğu 476 yılında yıkılmıştır. Cevap Denizli olacak. Soru 10. Türk adı ilk olarak aşağıdaki metinlerden hangisinde geçmiştir? Arkadaşlar Türk adı ilk olarak Çin yıllıklarında geçmiştir. Cevap A şıkkı olacak. Soru 11. Avrupa kaynaklarında Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen ve ismi efsanelere konu olan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa kaynaklarında Tanrı'nın kırbacı, yine cesur... Arkadaşlar Avrupa kaynaklarında Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen hükümdar Attila'dır. Ayrıca cesur kavimlerin efendisi, yine savaşçı özelliklerinden dolayı savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip gibi ifadeler kullanılmıştır kendisi için. Yine Nibelungen destanında Etzel diye ifade edilir. Etzel, Macarlar ilk liderleri olan Arpad'ın kökeninin Attila'ya dayandığını söylemişlerdir. Gördüğünüz gibi birçok kaynakta farklı isimlerle anılıyor Attila. Bu da ciddi manada Avrupa'yı etkilediğini gösteriyor. Arkadaşlar Balamir Avrupa Hun Devleti'nin ilk hükümdarıdır. Uldız Balamir'den sonra onun yerine geçen Avrupa Hun hükümdarıdır. Uldız'ın önemi ne? İlk defa bu dönemde Anadolu'ya ilk Türk akınları yapılmıştır. Mete Han'ı biliyorsunuz Asya Hun Devleti'nin en önemli hükümdarıdır. En parlak dönemlerinden biridir Mete Han. Kültigin ise arkadaşlar önemli devlet adamıdır Köktürklerde. Cevap Ceyhan. Soru 12. Türk tarihinde gerçekleşen Kürşat ve Kutluk'un bağımsızlık girişimleri aşağıdaki Türk devletlerinden hangisini kurmaya yönelik bir hareket olarak ortaya çıkmıştır? Biliyorsunuz Köktürkler Çin hakimiyetine girince belirli bir süre Çin hakimiyetinde kalıyorlar. Köktürklerin Çin esaretinde olduğu dönemde hanedandan bazıları Çin sarayında esir alınıyor. Bu hanedanın ileri gelenlerini kurtarmak için Kürşat isminde bir kahraman hanedanın ileri gelenlerini kurtarmayı amaçlıyor. Fakat başaramıyor arkadaşlar.
Her ne kadar başarısız olsa da bu olay Türklerin bağımsızlığı olan inancını tazeleyen bir kahraman olarak Kürşat'ın tarihe geçmesini sağlamıştır. Fakat daha sonra gelen Kutluk arkadaşlar Çin'e karşı isyan ederek başarılı oluyor ve devletini kuruyor. Hatta İlteriş unvanını alıyor. İşte Kürşat ve Kutluk'un bu bağımsızlık girişimlerinin sonucunda kurulan devlet 2. Köktürk Devleti dediğimiz Kutluk Devleti'dir. Kurucusu Kutluk Kağan'dır. İlteriş unvanı vardır. Cevap Denizli olacak. Yeri gelmişken Asya Hun Devleti'nden bahsedelim. Biliyorsunuz Asya Hun Devleti tarihte kurulan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. Kurucusu Teoman'dır biliyorsunuz. Tarihte Türk boylarını ilk kez bir bayrak altında toplamışlardır bunlar. En önemli hükümdarı Metehan'dır. Metehan zamanında ülke en geniş sınırlara ulaşıyor arkadaşlar. Metehan Çin'i egemenliği altına alacak kadar güçlenmiştir. Fakat Çin'e yerleşmemiştir. Sadece Çin'i vergiye bağlamıştır. Bunun sebebi Türklerin kalabalık Çin nüfusu içinde milli egemenliklerini kaybetmelerinden korkmaları. Yine arkadaşlar Metehan'ın bir özelliği ilk disiplinli Türk ordusunu kurması. Orduda ıslıklı oku bulmuştur. Orduyu onluk sisteme göre düzenlemiştir. Bütün bunlar Asya Hun Devleti'ne ait özelliklerdir. Uygur Devleti'ne bakacak olursak Uygurları biliyorsunuz arkadaşlar. Tarihte yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Bunların da merkezi Ötüken'dir. Uygurlar en parlak dönemini Moyençur döneminde yaşamışlardır. Bakın Moyençur döneminde Asya Hun Devleti'nde en parlak dönem Metehan dönemidir. Uygurlar döneminde en parlak dönem Moyençur, Bayançur da denir. Moyençur döneminde yaşamışlardır. Arkadaşlar Uygurların bir özelliği Mani dinini kabul etmişlerdir. Bu dini kabul etmeleri bazı değişikliklere neden olmuştur Uygurların hayatında. Yerleşik hayata geçmişlerdir. Bu dini kabul ettikleri için savaşçı özellikleri zayıflamıştır. Fakat bir taraftan da mimari hayat ve bununla ilgili sanat dalları gelişmiş arkadaşlar. Kent kültürü mesela bu dönemde oluşuyor. Köyler kuruluyor, tarımsal üretim gelişiyor. Sulama kanalları yapıyorlar Uygurlar. Bütün bunlar aslında yerleşik hayata geçtiklerinden dolayı. Ayrıca arkadaşlar Uygurlarda matbaa da gelişmiştir. Kırgızlar tarafından da Uygurlara son verilmiştir. Akhunlar da arkadaşlar Asya Hun Devleti'nin dağılmasından sonra Afganistan dolaylarında kuruluyorlar. İpek yoluna hakim olmak için mücadele ediyorlar bunlar. İran'daki Mazdek isyanının bastırılmasında Sasanilere yardımcı oluyorlar. İpek yoluna hakim olmak için özellikle Köktürkler ve Sasanilerle mücadele ediyorlar. Biliyorsunuz Köktürkler Akhunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapıyor. Bu da Akhunlarla ilgili bilmeniz gereken özellikler. Kırgızlar da arkadaşlar dünyanın en uzun destanı olan Manas destanını oluşturmuşlardır. Bunları da yeri gelmişken tekrar etmiş olalım. Soru 13. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri 1. Köktürk Devleti ile ilgilidir? Tarihte Türk adını bir devlet olarak kullanan ilk devlettir. Doğru. Asya'da kurulan ilk Türk devleti biliyorsunuz Asya Hun Devleti. Fakat Türk adını kullanarak bir devlet kuran devlet ise Köktürklerdir. Şıklarda mutlaka bir olacak. C şıkkını eledik. Siyasal varlıklarına Uygur Devleti son vermiştir. Hayır arkadaşlar. Çin entrikaları sonucunda devlet ikiye ayrılıp zayıflayıp öyle yıkılıyor. O zaman iki olanları eledik. A gitti, E gitti. Devletin kurucusu Kutluk İlteriş Kağan'dır. Yanlış arkadaşlar. Kutluk İlteriş Kağan 2. Köktürk Devleti'nin kurucusudur.
Bu nedenle 3 olanları eledik. Kurulmadan evvel bir süre Avar devleti içerisinde yaşamışlardır. Evet, biliyorsunuz Bumin Kağan Avarlara isyan ederek devleti kuruyor. 4 numara doğru. 5 Doğu Batı sistemini uygulamışlardır. İkili teşkilatı. Doğuda hükümdar oturuyordu. Batıda kardeşi oturuyordu biliyorsunuz. Bu nedenle cevap Bursa olacak arkadaşlar. Soru 14. Türk boylarının yaklaşık 400 yıl yaşadığı esaret hayatına demirden bir dağı eriterek son verdikleri ve bağımsızlıklarına kavuştukları olay aşağıdakilerden hangisinde anlatılmıştır? Arkadaşlar Türklerin Ergenekon denilen bir dağı eriterek bağımsızlıklarına kavuştukları olay Ergenekon destanıdır. Yeri gelmişken diğer şıklardan da bahsedelim. A. Saka destanı, bu da İskitlere ait bir destandır arkadaşlar. Bu destanda Perslerle olan mücadeleleri ve geriye çekilişleri anlatılır. A şıkkını eledik. Türeyiş destanı, bu da Uygurlara ait bir destandır arkadaşlar. B. Türeyiş destanı, bu da Uygurlara ait bir destandır. Göktürklerin yıkılmasından sonra Türklerin tekrar nasıl ayağa kalktığını anlatır. Hükümdarın kızı Bozkurt ile evlenerek soyunu devam ettirir. Destan bundan bahsediyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Türeyiş destanı ve Göç destanı Uygurlara aittir. B şıkkını eledik. Yaratılış destanı, bu destan da Altaylara ait bir destandır. E. Manas destanı, bu da Kırgızlara ait bir destandır arkadaşlar. Dünyanın en uzun destanı unvanına sahiptir. Halen yazılmaya devam etmektedir. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacak. Göktürklerin dağda bulunan demir madenini eriterek bir bozkurdun yardımıyla Ergenekon'dan kurtuluşunu anlatan destandır Ergenekon destanı. Cevap Ceyhan. Soru 15. Avrupa'da varlık göstermiş Türk devletleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar Macarlar Avrupa'da varlık göstermiştir, orada kurulmuştur. Bulgarlar Avrupa'da kurulmuştur. Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da kurulan bir devlettir. Kıpçaklar Avrupa'da varlık göstermiştir. Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuştur. Rusların yıllarca Karadeniz'e inmesine mani olmuşlardır. Kırgızlar ise arkadaşlar Orta Asya'da kurulmuş, Avrupa'da varlık göstermemiştir. Bu nedenle cevap Bursa olacak. Soru 16. Verilen özelliklerin Macar, Peçenek ve Kumanlar ile eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? 1. Eyyubi ordusunun en önemli birlikleridir. Arkadaşlar Kıpçaklar, Kumanlar Eyyubi ve Memlük ordusunda görev almışlardır. Bu nedenle 1 numara Kumanlar olacak. Yani bir diğer ismiyle Kıpçaklar. Rusların Karadeniz'e inmelerine engel olanlar bunlar da Peçeneklerdir arkadaşlar. Talas Savaşı'ndan sonra Volga boylarına yerleşmişler Peçenekler. Macarlar ve Slavlarla mücadele etmişler. Rusların güneye inmesine engel olmuşlardır. Malazgirt Savaşı'nda da taraf değiştirerek Büyük Selçuklular ile hareket etmişlerdir. Dolayısıyla 2 numara Peçenek olacak. 3. 11. yüzyılda Hristiyanlığı kabul ederek kabile birliğinden krallık sistemine geçmiştir. Bunlar da arkadaşlar Macarlardır. 11. yüzyılda Hristiyanlığın Katolik mezhebini benimsemişlerdir. Yeri gelmişken arkadaşlar Macarlarla ilgili şunu ifade edelim. Türkoloji Enstitüsü'nü kurmuşlardır. Tarihte ilk Türkoloji Enstitüsü'nü Macarlar kurmuşlardır. Macarlar Slavlara karşı mücadele ederek birleşmelerini engellemişler. Slavları Cermen baskılarından kurtararak Cermenleşmelerine mani olmuşlardır.
Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Soru 17. Türkiye kelimesine coğrafi bir bölgenin adı olarak ilk kez Bizans kaynaklarında rastlanmıştır. Bizans 6. yüzyılda aşağıdaki bölgelerden hangisi için bu nitelemeyi kullanmıştır? Bize 6. yüzyıl soruyor. Bizans arkadaşlar 6. yüzyılda Türkiye kelimesi için Orta Asya'dan bahsetmiştir. 11. yüzyılda ise arkadaşlar Bizans Anadolu'yu artık Türkiye demeye başlamıştır. 6. yüzyılda Orta Asya için Türkiye kelimesini kullanmıştır. Cevap A şıkkı olacak. Soru 18. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde toplumun sosyal yapısı birbirine sıkı sıkıya bağlı olan unsurlardan meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu unsurlardan biri değildir? Arkadaşlar Türklerin sosyal yapısına baktığımızda sosyal yapının temelini Oguş dediğimiz aile oluşturmakta. Ailelerin bir araya gelmesiyle aileler birliği dediğimiz uruklar meydana geliyor. Urukların bir araya gelmesiyle aileler birliği dediğimiz urukların bir araya gelmesiyle ok dediğimiz boylar meydana geliyor. Bunların da bir araya gelmesiyle millet dediğimiz budun meydana geliyor. Toy ise Türklerde meclisin yerine kullanılmış bir ifadedir. Toy, kurultay, kengeş bu ifadeler Türklerin devlet işlerini görüşüp karara bağladığı meclis için kullanılmıştır. Cevap Denizli olacak. Soru 19. Asya ve Avrupa'da devlet kurmuşlardır. İstanbul'u ilk kuşatan Türk devletidir. Yukarıda özellikleri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'u ilk defa kuşatan hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran Avarlardır arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacak. Peçenekleri söylemiştik zaten. Malazgirt Savaşı'nı Alparslan ordusuna geçerek savaşın kaderini değiştirmişlerdir. Uygurların yerleşik hayata geçtiğini ifade etmiştik. Hunlar Asya'da kurulan ilk Türk devletiydi arkadaşlar. Köktürkler Türk adıyla kurulan ilk Türk devletiydi. Hunların en önemli hükümdarı Mete Han'ken Köktürklerin en önemli hükümdarı Mukan Kağan'dır. Uygurların ise en önemli hükümdarı Moyençur'du arkadaşlar. Yeri gelmişken bunları da tekrar etmiş olalım. Soru 20. ÖSYM'nin sorduğu bir soru arkadaşlar. 2018 AYT sorusu. Göçebe Türklerde bozkır hayatı içerisinde taşınabilir mesken ihtiyacına cevap verdiği söylenebilecek unsur aşağıdakilerden hangisidir? A. Kurgan. Kurgan oda şeklindeki mezarlardır arkadaşlar. A şıkkını eledik. Tu sancak demektir. B şıkkını eledik. Otağ çadır demektir. Türkler göçebe bir hayat yaşadıkları için kolayca kurup kaldırabilecekleri ve mesken ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri otağ denilen çadır yapmışlardır. Bu nedenle cevap Ceyhan olacak. Balbal insan figürlü mezarlara dikilen heykeller. D şıkkını eledik. Ongun ise arkadaşlar kendisinden türediğine inanılan bir hayvandır. E şıkkını eledik. Cevap Ceyhan olacak.